Hanımlar beyler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün elimde Zapdos, Moltres ve Articuno figürleri var. Ve şöyle de bir kutu var elimde. Hadi gelin bu kutuyu açalım, bakalım içinde neler varmış. Evet, şimdi kutuyu açmaya başlayacağız ancak burada bizim emekçi Zangoz'dan yardım alacağım. Şimdi ben kutuyu biraz açtım. Kutudan çıkanlara bakıyoruz. Öncelikle abi bir uf Rayquaza sticker'ı. Aman Allah'ım deme. Dur dur dur. Bir Taso ve Rayquaza sticker'ı var. Onu istiyorum aga ya. Onu istiyorum. Dur. Abo, şuna baksanıza. Çok iyi. Rayquaza sticker'ını çok beğendim. Ve bir Geodude Taso'su. Vallahi teşekkür ederim. Güzel. Çok güzel. İki, ikisi de bayağı iyi. Çok sağ olun abi. Şimdi geliyor kutudan çıkanlar. <laughs> Abi <laughs> çok iyi gözüküyor. Dur şimdi, dur şimdi, dur şimdi, dur. Şöyle ama buna makas vurmam lazım. Çok dikkatli açacağım. Benim Instagram'a baktıysanız orada da iki tane mi figür? Aynen. İki tane figür açma videom var. Hollywood'a özel figürler. Tekrardan aynı yerden aldım. Çünkü hem fiyat olarak hem yalan yok. Figür kalite olarak bence çok iyilerdi. Yani Sezar'ın hakkı Sezar abi. Bunu söylemiş olayım. Moltres geliyor. Moltres. Moltres geldi. Dur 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 dur. Abi çok iyi. Şuna baksana. Yani o ayak tırnak detayları falan çok iyi yapmışlar ya. Abi çok... Aa, içi boş. Yansıma efektli, transparan, çok güzel lan. Aşırı iyi olmuş bu. Çok beğendim. Vallahi çok beğendim. Moltres çok hoşuma gitti. Bakalım e, diğer kuşlar nasıl olacak? Onları da bir bekliyorum heyecanla. Şöyle bir koydum Moltres. Artık Moltres burada. Şimdi sırada elimize bir Zapdos geldi. Elektrik türü efsanevi Pokemon'u Zapdos. Bakalım onu da bir... Hop, Moltres gitti. <laughs> Moltres'a koydum bir tane. <laughs> Reis seni kenara alalım. Vallahi iyi paketlemişler. O yüzden biraz açarken zorlandım. Kutuyu da açarken zorlandım. Kutunun içinde de koruma muhabbetleri vardı. Zapdos geldi. Abi çok güzel olmuş. Bu da aynı şekilde çok güzel gözüküyor. Tekrardan o detaylar vesaire çok hoş duruyor gerçekten. Bunu da çok beğendim. Bu da bayağı iyi olmuş. Bakalım ama bak bir Moltres'ta halen favorim o şu anda. Neden? Çünkü o alev malev detayları hoşuma gitti. Moltres'ta yalan yok ancak ikisi de çok güzel duruyor. Şimdi gelelim sıradakine. Benim en favori efsanevi kuşum Articuno'ya. Umarım bu güzeldir ya. Articuno'yu çok seviyorum. Articuno en sevdiğim Pokemon'lardan bir tanesi. Zaten en sevdiğim e, Ice type Pokemon da en sevdiğim kuşlar arasındaki favorimdir kendisi. Burada da güzel olacağını düşünüyorum Articuno'nun.
Ve Articuno da geldi. Vallahi geldi. Dur bakalım. Ve Articuno. Abi çok güzel. Şöyle bir netleyeyim sizi. Çok güzel abi. Çok güzel Articuno. Çok güzel. Figür boyutları gerçekten küçük. E, fark etmişsinizdir. Ancak bu kadar küçük olmasına karşın bu kadar detaylı olması gerçekten çok hoşuma gitti. Yalan yok. Bundan dolayı çok beğendim. Özellikle bakıyorum da Articuno çok hoşuma gitti. Siz peki en çok üçünden hangisini beğendiniz? En sevdiğiniz efsanevi kuş hangisi? Bir de onu da belirtin bakayım. Ona, onu da bir öğrenmiş olalım yorumlarda. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanala da abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok bunları üçünü nasıl beraber gösterebilirim bilmiyorum. Şöyle avucumda tutsam olur herhalde. <laughs> Şöyle bir kapanış yapacağım abi artık imkanlar doğrultusunda. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.